Tekrardan selamlar herkese. Stronghold Crusader Definitive Edition'ın Trial bölümlerinde devam ediyoruz. Önümüzde The Endless Desert isimli bölüm var. Geçen bölümde konuştuğumuz üzere Lionheart'la beraber Wolf'u yeneceğiz. Ama bu oyunun şöyle bir değişik yanı var. Ee, bu deathmatch bir oyun. Yani herkes on bin altında başlıyor ve hızlıca bir şeyler yapmamız gerekecek diye düşünüyorum. Şimdi hemen oyunumuzu bir tık yavaşlatayım çünkü yani neden olmasın. Stockpile'ımızı koyalım. Direkt çizleyebilir miyim acaba ya? Ağaç da yok, odun da yok çünkü bir şey de yok. Şöyle yapsak aslında. Bir süre de ev yapsam. Şöyle.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Instructions!
We are gone.
You can count on us.
Şöyle disband ettim.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Aç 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 aç. Galiba bu bölümü çizeceğiz ya. <laughs> Umarım başarılı olurum bu arada.
Recruits needed, sire.
Hiç bilmiyorum.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
نحن على استعداد. الشفرة حادة.
Kaç tane var? otuz bir.
Recruits needed, sire.
Biraz daha lazım. Böyle olmaz.
Recruits needed.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Bakıyorum hemen. Açmaya başlamışlar.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
روحي متعطشة. مستحيل.
Şöyle çıkabilirsek deşeriz ya. Hadi çocuklar. doksan aldım.
الشفرة حادة.
Recruits need. We are un.
على كل انتقام.
Lions are attacking, my liege.
مهمة سهلة.
Kaç tane daha attım hatta.
نحن مستعدون للتحليق. مستحيل.
Müstahil. Hadi bakalım.
نحن على استعداد.
Haydi çocuklar.
مستحيل.
Haydi çocuklar.
الشفرة حادة.
Tırmanın.
A message from the wolf.
Maybe I have underestimated you a little.
Haydi çocuklar.
نحن مستعدون للتحليق. هدفنا سيموتون. نحن على استعداد. كالريح.
Haydi çocuklar.
الشفرة حادة.
otuz sekiz kişi kaldınız, haydi. Hadi krala hadi.
حتفنا ينتظر.
Vur krala vur vur. Vur vur vur. Yapma. Yapma.
A message from the wolf.
You are weak and not fit to command an army.
Recruits needed, sire.
Yani
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
dedim değişiklik gösterir de.
إلى نهايات الأرض. إلى نهايات الأرض.
Bakalım.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Ya aslan.
بأمرك. اركب مثل الريح.
سمو ننتظر. الفرس تعدو.
Oo, bunlar niye tek yedi?
الشهاب تحلق.
Hadi Lionheart indir onu. Hadi aslanım.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
روحي متعطشة. المسيرة الطويلة.
Ona güvenim tam. Şu arkayı da indirdik mi? Krala gireriz.
ملاك الانتقام.
Daha biraz daha bekleyin.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
نحن مستعدون للتحليق.
Haydi çocuklar. Ne kadar yemek kaldı?
Our granary stocks are growing, sire.
Daha var.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Haydi çocuklar. Alacağız. Keşke daha fazla alsaydım ya.
Recruits needed, sire.
هدفنا نحن على استعداد.
elli altı. Tamam ya, alırız herhalde.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
الشفرة حادة. المسيرة الطويلة. مستحيل. المسيرة الطويلة.
Öyle yapalım. Hızlandıralım tekrar. Yani yapmasına izin vermemek lazım. Bu üç, iç içe niye inşa ediyoruz ki zaten, ben onu anlamadım ya. Ya bu bölüm çok iğrenç ya. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Orijinal oyunda da sevmiyorum. O yüzden böyle hızlı geçmeye çalışıyorum.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
روحي متعطشة.
سلمة.
A message from the wolf.
سهلة.
You fight better than your father.
Sultana yürüyün. Sultana.
I'll give you that.
هدفنا نحن على استعداد. روحي متعطشة. كل مستحيل. نحن مستعدون للتحليق.
A message from the wolf.
Haydi çocuklar.
They be I have underestimated you a little.
لن تسمع شيئا.
İşte bu. Haydi çocuklar.
A message from the Lionheart.
We are in short supply of the following provisions. Can you supply them?
Kadar. Ya, supply falan edemem sana hiçbir şey. Oyunu bitirdim ben burada. Teşekkürler.
We are victorious, sire.
Teşekkürler. We are victorious. Ya bu bölümü hiç sevmiyorum. O yüzden <laughs> böyle çizlemek karar verdim. Hazır para da vardı. Önümüzdeki bölümde ne varmış? Ha şöyle normal game ya. O iki tane Scorpion'a karşı. Neredeyiz? Şurada. Sıkıntılı map. Ama bu önümüzde. Aa bir de parada da eksiyiz. Yunan Ateşi bölümünde. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.